Şu anda Munzur Dağları'ndayız. Rakım iki bin dört yüz elli. Munzur Dağları'nın zirvesindeki Karagöl'de, gölün kıyısında kamp attık, kamp kurduk.
Hadi bismillah. Oo.
İki günlük e, Munzur Dağları'na yapmış olduğumuz zirve tırmanışını şu anda nihayete erdirdik. E, şu anda Gediktepe'deyiz. Susuzluktan kırıldığımız bir anda dağda bir su kaynağı bulduk. Evet. Ben Arslan Hamza Algül. Bugün on beş Ekim iki bin yirmi bir. Ee, burası Tunceli Ovacık. Ee, Ali Can Polat kardeşimle beraber Munzur Dağları'nın zirvesine bir yolculuğumuz var. Ee, bulunduğumuz yerin rakımı yaklaşık iki bin dört yüz metre civarı. Ee, hedefimiz hemen şu dağların arkasında bulutlar var ya, onun arkasındaki Karagöl ismindeki bir buzul gölü var. Krater Gölü. Oraya çıkacağız. Rakım iki bin dört yüz elli metre civarı. Ee, onun da arkasında Gediktepe denilen bir tepe var. Munzur'un en yüksek zirve-, zirvelerinden bir tanesi. Ee, oraya çıkıp gece orada kamp kuracağız. İki gece gibi burada kalmaya niyetimiz var. Çok vahşi bir coğrafya. Sizin de ekranda gördüğünüz gibi. Bol miktarda yaba-, yabani hayvan var. Ayılar çok fazla var burada. Ee, zaten bizim de amacımız buradaki yabani hayvanları görüntülemek. Ayı olsun, vaşak olsun, geyik olsun. İnşallah denk gelir ve onları görüntüleriz. Tunceli Ovacık'taki Munzur Dağları'nın zirvesindeki Karagöl'de, gölün kıyısında kamp attık, kamp koyduk. Ee, rakım iki bin dört yüz metre civarı. Dışarıdaki hava sıcaklığı dört derece, üç derece civarı dışarısı. Ee, ve, e, şu an kampımızın içerisinde gece on ikide akşam yemeğimizi yiyeceğiz.
Şu anda Munzur Dağları'ndayız. Rakım iki bin dört yüz elli metre civarı. Şu anda e, bir buzul krateri olan aynı zamanda Karagöl'deyiz. Akşam burada konakladık. Çok ıssız ve huzur dolu bir yer. Nasipse inşallah biraz sonra yine şu e, dağların arkasından, vadilerin içerisinden e, Munzur'un en yüksek zirvelerinden bir tanesi olan e, Gediktepe'ye doğru yolculuğumuz başlayacak. Oranın rakımı üç bin dört yüz metre civarı. Yaklaşık bir altı saatlik bir yolculuğumuz var. Şu an çadırımızı topluyoruz. Ee, yarın akşam da Gediktepe'de kamp kuracağız. Ee, planlama bu şekilde. Görüşmek üzere. Munzur Dağları'nın e, en yüksek zirvelerinden bir tanesi olan Gediktepe'nin hemen altındayız. Buraya geldik, çadırımızı kurduk. Kamp alanımızın yüksekliği üç bin iki yüz metre. Arkamızda Munzur Dağları. Her tepenin yüksekliği ortalama üç bin metre civarı. Yarın sabah bir aksilik olmazsa erkenden Gediktepe'ye çıkacağız. üç bin dört yüz metre oradaki rakım. Şurası Gediktepe. Burası da e, bizim kamp alanımızın önündeki e, derin vadi. Karşıdaki yine Munzur Dağları'na ait olan yüksek tepeleri görüyorsunuz. Ortalama her tepenin yüksekliği üç bin metre civarı. üç bin iki bin sekiz yüz arası ortalama. Ama bizim kamp alanımız dediğimiz gibi üç bin iki yüzde. Yarın sabah nasipse inşallah erkenden Gediktepe'nin zirvesinden e, görüşmek üzere. Bugün on yedi Ekim iki bin yirmi bir. Günlerden pazar, saat sıfır sekiz suları. İki günlük e, tırmanışımızın ardından şu anda Munzur Dağları'nın en yüksek zirvelerinden bir tanesi olan Gediktepe'deyiz. Rakım üç bin dört yüz metre civarı. Ee, ısı eksi iki eksi üç derece civarı soğuk bir hava var. Ve eksi beş gibi. Bayağı soğuk bir hava var. Ee, burası çok zor bir coğrafya. Çok fazla gelinmeyen bir coğrafya. Asayiş sebebiyle. Ama biz iki günlük tırmanışımızda e, iki gece dağlarda kamp kurduk. Herhangi bir asa- asayiş sorununa rastlamadık. Çok güvenli geldi bize buralar. Ee, çok yalçın dağlar var. İşte karşıda gördüğünüz dağların her kısmının zirvesi üç bin metre civarı. Yaklaşık yüz metre ilerisi Tunceli Erzincan il sınırı. Aynı zamanda. Hemen şurası Tunceli Erzincan il sınırı. Tam sınırdayız şu anda. Gediktepe'nin arkası. E, burası sanki gökdelen gibi. Ee, dik duvar şeklinde. Geçen yıldan kalma karlar hala duruyor zeminde. Dik bir duvar. Karşısı Erzincan. Erzincan. E, müthiş bir coğrafya. Bütün dağcıları bu coğrafyaya gelmeye davet ediyorum. Burada az önce bahsettiğim gibi hiçbir güvenlik sorunu yaşamadık. Karagöl'de iki bin dört yüzde e, bir kamp kurduk. Bir sorunumuz olmadı. üç bin iki yüzde kamp kurduk. Bir sorunumuz olmadı. E, müthiş bir coğrafya. Herkesi e, Tunceli'ye, Ovacık'a, Munzur Dağları'na davet ediyorum. E, zirve tırmanışımız şu anda nihayete erdi. Önce e, bir, birinci gün Karagöl'e çıktık iki bin dört yüz metreye. İkinci gün e, üç bin dört yüz metrelik Gediktepe'ye çıktık. E, Gediktepe'den de yaklaşık bir altı buçuk saatlik yürüyüşten e, gözelerin olduğu yere geldik. Burası Munzur Nehri'nin doğduğu yer. Görüyorsunuz. Munzur Nehri buradan doğuyor ve nehir haline geliyor.